Merhaba arkadaşlar, ben LeafGaming Sarp. Bugün sizlerle tekrardan hayran haritalarında birlikteyiz. Ve yine facecam'im yok çünkü yok. <laughs> Yani kısaca yok. Şimdi iki üç iki üç küçük ayrıntı söyleyeceğim tekrar. Ee, şimdi like atarak, yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Paylaşarak çok çok büyük bir destek olmuş olabilirsiniz. Ee, şimdi bunun önemli bir şey söyleyeceğim. Facebook sayfamı takip edin. Kendi e, kişisel Facebook'umu da takip edin. Ki ben bazı kişileri video çekmeye davet edeceğim. Nasıl davet edeceğim? Bununla ilgili özel bir duyuru çeker miyim şu an bilmiyorum ama rastgele yaşı on dörtten küçük olmamak üzere, belki de on üçten, bilmiyorum. Çok yaşlı çok önemli değil aslında. Sadece önemli olan şey mikrofonun kaliteli olması. Yani kalite derken cızırtı olmaması. Mikrofonda cızırtı olmayan arkadaşlarla birlikte video çekeceğim. Bakayım dışarı çıkıyorum buradan. Onları da böyle nereden davet edeceğim? Benim Turquality Facebook sayfamdan. Allah çıkma. Ve ee, Sarp Gülse aldı. Facebook hesabımdan çağıracağım. Diyeceğim ki iki kişi alacağım mesela. Birini bu sayfadan, birini buradan alacağım. Yani o an müsait olan kişilerden rastgele denk gelen birini Skype'a çekeceğim. Bakacağım mikrofonu iyiyse çekeceğiz. Mikrofonu iyi değilse başka birini çağıracağım. Ses uygun değilse ve şunu söyleyeyim, darılmaca gücenmece yok. Sesin iyi değil kardeşim dersem mecburen ee, şey başka bir de yapacağım. Lütfen orada kızmayın. Yani sesin iyi der, derken cızırtı oluyor, rahatsız edecek falan bir durumda dersem öyle bir şey yaparız. Güzel olur. Ee, dediğim gibi nasıl seçeceğim bu kişileri de son olarak onu da söyleyeyim. Aktif, niye burada bug oluyor ya? Aktif olan kişileri seçeceğim. Facebook'ta falan böyle aktif olan, YouTube'da like atan. O yüzden hani e, YouTube'da like atmanız önemli. Ben görebiliyorum biliyorsunuz ki istatistiklerden kimlerin en aktif kullanıcılar olduğunu. YouTube hesaplarınızı da soracağım ne diye. Aktifliğiniz varsa çağıracağım. Ee, böyle bir durum var. O yüzden like, yorum atarak bu işe de katılabilirsiniz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Şimdi oyuna geçelim. Oha. Hikaye amaç. Şunu yemekleri bir alayım ben. Yemek buldum ye, dayak buldum kaç demişler. Hikayede bir tane alsak yeter. Map Turquality için özel yapılmıştır. Teşekkür ederim. Map yaparken böyle ve benzeri kullanılmamıştır. Kendi yapmış. Yapımcı Can Dülger. Can, çok teşekkür ederim. YouTube'u Korkusuz Gaming T R ve alttaki map troll map'leri şu an gördüm ve çok üzgünüm bu konuda. Map troll map'miş. Haydi bakalım hayırlısı. Easy'de oynayınız. Easy'de. Ama bir dakika ya, parkur falan var mı burada? Hardcore parkur demiş. Ben bunu bir peaceful alayım da orada yaratıklar bana şey yapmasın. Blok kırmak ve benzeri yasak. Time set, tablet, Game Boy bir yasak. Ama tüm bölümleri bitirip en son boss'u yok etmektir. İyi şanslar demiş. Teşekkür ederim. Güzel bir map'e benziyor. Haydi bakalım hayırlısıyla hardcore parkurdan başlayalım. Ya şaka yapıyorsun. Ya ben bunu böyle yapamam ki.
Benim bunu böyle yapacağım gerçekten inandın mı sen? Normal parkur yapamayan Turquality abiciğiniz. Baksana şuraya çıkamıyorum da. Oha. Ya abi ben parkur zaten yapamam ki. Baksana. Oha ya, bunu nasıl yapayım ben? Oğlum zıplamıyor ki. Abi çok zor ya. Acayip zor. Ben bunu bir kere hadi iki, bir tanesini geçtim, iki tanesini geçtim. Üçüncüyü ne yapacağım? Sen bunda ciddiyim. Benim burayı bununla yapacağıma inanıyor musun gerçekten? Ben bunun efekti normale çeviriyorum gençlik yani. Ben parkurum kötü biliyorsunuz. Ee, şimdi. Şimdi ilk baştan Game Mode bir ve blok kırmak yasak yasaklarını bir bozalım hemen. Mecburen böyle yapıyorum. Çünkü yani üç gün benim oradan iki blok zıplamamı izlemek istiyorsanız ona özel bir şey yaparız. Oh be. Oğlum ayıp ettin ya. E ben bunu nasıl yapacağım ki hardcore parkuru? Abi çok zor ya. Ben bir dakika. Ben bir burayı geçiyorum. Burayı yapamam çünkü ben. Aa, burayı hızlanmış olarak mı? Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Buradan itibaren game mode'da geçmeye çalışacağım. Parkurları ben böyle yapıyorum biliyorsunuz. Kusura bakmayın. Çünkü benim parkurum kötü biliyorsunuz ki ben gerçekten kötü. Hani böyle inanamayacağınız derecede kötü. Mesela geçen arkadaşın sosisli neydi? Mayonez sosis galiba. Onun yaptığı ne güzeldi. Kolaycacık. Yani kolay, çok da kolay ya benim için değil çok da kolay ama geçilebilirdi. Ki en azından çok uğraşmadık böylece. Oğlum ya. Abi çıktım. Hay senin. Çok kötüyüm ya parkurda. Kusura bakmayın bu konuda. Bir saat birazcık geç şu an yine. Şimdi. Ne yaptım lan ben? Split players ne lan? Spawn point ha. Şundan da çıktık. Bundan da çıktık. Ya spawn point ya abi. Ya bana burada bu troll her yerde yap da burada yapma ya. Bak. Nasıl ölmedim ben orada? Canım gitmedi. Ha yine gitmedi. What the fuck? Yine gitmedi lan. Kaç blok aşağı düşüyorum. Niye canım gitmiyor?
Şuradan şöyle. Hayır hayır hayır, kafam ka- ya heyecanlandım ya işte. Ya heyecanlandım işte. Bir de mouse sensitivity'm de fazla. Zaten çok Minecraft oynamıyorum son zamanlarda. Var ya, seni kill göstereceğim ben. Trollü. Son bir kere daha deneyeceğim. Son bir kere daha deneyeceğim. Sonra şey yapacağım. Ana oraya atlanıyormuş. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeyim mi? Aa çıkıl çıkılıyor lan. Yaşasın. Aa neyse denemeyeceğim. Gençlik, beni parkur yaparken izlemek istemezsiniz. Spawn point yapalım. Milk, tamam, o da milk verecekmiş zaten burada. Hayır. Üf. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bayağı bir komut kullandım, farkındasınızdır. Abi çok zor ya. Niye ben parkurda bu kadar kötüyüm? Bir fikriniz var mı? Hani parkurda bu kadar kötü olmamın sebebi nedir? Bak orada zıplamadı ama. O benim suçum değil. Son bir kere daha deneyeceğim. Yoksa direkt parkuru es geçmiş gibi olacağım. Evet, parkuru es geçmiş gibi olacağım. Ya parkur yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten kötüyüm. Ya her şeyi yaptırın bana, parkur yaptırmayın. Arena P V P. Aa, şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu burada alayım. Şunları da şöyle. Oha, bu ne kadar eşya verdin la bana. Bu kadar ihtiyacım olacak mı gerçekten? Aa, hayır hayır hayır, onlar kendileri de basıyor. Oha çok fazla, çok fazla, çok fazla. Oha varmış gerçekten. Az bir canım da olsun. Lan aa açıyormuş bunlar. Sen, siz niye bana saldırıyorsunuz? Siz niye bana saldırıyorsunuz? Siz niye bana saldırıyorsunuz?
Gelin lan. Adamsanız gelin. Adamsanız gelirsiniz. Allah gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Sıkışacağım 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 sıkışacağım. Oğlum çok fazlasınız. Yok artık. Bir şey deneyeceğim. Şöyle. Abi çok az kalmıştı. Şunu vurabileceğim mi lan? Oha. Vurmuşum la. Şimdi şöyle yapalım. Geldim lan. Aa niye hepsi gitti? Hepsi. Hadi gelin lan. Hadi. Yok gelmeyin gelmeyin. Tamam. Bu da bölüm de bitti. Birazcık bu bölüm <laughs> hileye kaçtı ama yapacak bir şey yok. Biraz zor yapmış arkadaş. Gerçekten biraz değil, çok zor yapmış. Arcade nerede bakalım. Ya. Bir dakika. Bunu yapmam lazım. Troll. Yani çok çabuk geçtim ya. Bu kadar işte. Artık gemiyoruz kardeşler, anladınız mı? Şunların hepsine baktıracaksınız bana. İnsafsızlar. İnsafsızsınız ya. Hepsine baktıracaktınız onların bana. Skyblock. Oğlum Skyblock olacak diye niye beni tepeye götürdün? <laughs> Şimdi. Amaç yalnız ben bunu yapmayı hatırlamıyorum. Bilginiz olsun da. Ben o tarafa doğru büyüyeceğim, o bir kat aşağı insin. Şimdi ne istiyorsun benden? Karşıdaki adaya gitmek. Bu kolay ki oğlum. Ada dediğin yere ben taş yapmadan da giderim ama Skyblock'un amacını bozayım mı? Yani şu blok yaptığım bloklar bana hayli hayli yeter. Hmm, bakalım. Şimdi şunları şöyle yapalım.
Bunu da kıralım. Kaç blok aşağıya kadar? Bir, bir iki blok daha var. Güzel. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk acaba? Yıllardır Skyblock oynamıyorum. Açık açık yani tam olarak yıllardır. Aşağı düşme ya. Neyse, Skyblock olarak oynadığım için aşağı düşenleri almıyorum. Bu arada ne var bende? Absorption. Hadi bir git de hiçbir şey görmüyorum senin yüzünden ya. Şöyle bir şey yapalım. Hatırlamaya çalışacağız şimdi. Şimdi şöyle miydi? Allahu kötü oldu. İşte ben bunu hep yanlış yapıyorum. <laughs> Neyse. Önemli olan denemek. Ben bunu hep yanlış yapıyorum dedim size. Bakayım yetecek mi? Abi çok fail'im yani. Bölüm özür dilerim sizden bununla ilgili. Ama ben bu bölüm geçerim böyle. Trollü trollemek adlı bölümüme hoş geldiniz. Trollde böyle trolleriz arkadaş. Sen nesin? Skyblock'u yaptık. Boss Battle'da yapalım. Birazcık şuraları birazcık şeyle geçsek de. Şunu zaten tahmin ettiğim şekilde çıktı. Skyblock'u da birazcık şeyle geçtik ama yapacak bir şey yok. <laughs> Benden istediklerini yaptım sonuç olarak ilki dışında. Oğlum bende zaten bunlar var. Um, Allah. Herobrine yazıyor ama kafasında Alex olan bossçuklarımız var. Oha, çok vurmanız için size özel kılıç vermiş lan. Kaç tane çıkacak bundan? Yaklaş azıcık. Heh. Çok sekme. Gitme oraya. Basma ona. Lan basma işte ona. Gerizekalı. Allah sizi ne etmesin. Gel böyle bakayım. Şş. Ya abi orada hareket etmeseniz şu pressure plate'in üstünde.
Basma. Var ya, Allah belanızı verecek sizin ha. Bunlar bana çok vuruyor. Bunlar bana çok vuruyor. Bak yine gitti bastı ona. Yine gitti bastı ona. Oğlum bunlar bitmeyecek mi? Kaç tane koydun sen buraya? Buna da ben bastım. Yaşasın. Artık biteceksin mi? Artık. Bak lütfen. Devam ettir. Hadi gel. Allah. Çıkmayacaksın diye umuyordum ama ben. Neyse. Gel böyle. Heh, seni şöyle şu tarafa doğru döveyim. Adam olacaksın kardeşim. Bir şey deneyeceğim. Basıyorum. <laughs> Basıyor. Map bitti abi. Oynadığınız için teşekkürler. Bir şey değil. Map hakkında düşüncelerin nelerdir? Ben senin ikincisini yapayım. Çok beğendim. Güzel uğraşmışsın ama birazcık zor yapmışsın. O parkur falan benim harcım değil kardeşim. Kusura bakma. Gerçekten. Lan buradan çıkmasın bunlar. Çıkma. Lan. Lan. Seni yerim ben yer. Sen kimsin? Adam olacak herkes. Çok güzel olmuş map'in. Teşekkür ederim map'in yolun. İkincisini yapabilirsin ama ikincisini yaparsan parkuru birazcık daha az zor yaparsan çok sevinirim. Bir de Skyblock'ta nasıl yapıldığını unuttum. Özür dilerim onu da. O konuda da. Çok güzel olmuş ama eline sağlık, beğendim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Siz de like atıp e, destek olabilirsiniz bana. Maplerinizi aşağıdaki Turquality haritadan gönderebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.